Bakalım arkadaşlar. Işık Plastik. Evet, bu da orta vadede hareket beklediğimiz hisselerden bir tanesi. Efendim yılbaşından bu yana yüzde sekiz seksen iki prim kaybı var. Son bir yılda yüzde ellilik prim kaybı söz konusu. Hissenin yüzde elli nokta otuz beş, yani dört T L altmış bir kuruş düşmüş yani. Yani buradan çıkacak olsa şu anda fiyatı da zaten dört elli beş dört altmışlarda. Son bir yılın kayb, son bir yılın işte kaybını alacak olsa arkadaşlar yüzde yüz prim yapmış olacak paranız. Öyle düşünün. Ana pazar hissesi son çeyrek bilançosu henüz açıklanmamış. dört kırk yedi altta son artık tutunabilir desteğimiz. Burada tutulmuş zaten gördüğünüz gibi. Yani halka arzdan sonra düşebileceği en alt bölgeye kadar düşmüş. Yani geçen yıl yaklaşık bir yıl olmuş halka arz olalı. Yani o bölgeden itibaren arkadaşlar düşebileceği en alt bölgeye düşmüş. Onu söyleyelim. Yani uzun vadeciler bu işten para kazanmadı. Öyle düşünün. Ama ne olur? Ne olur efendim? dört kırk yedi yine son destek bölgemiz olur. Yani buralar yine Işık Plastik için alım bölgeleri, alım fırsatları. Her ne kadar şu an saat konumunda olsa da dört kırk yedi altına kırılmadığı sürece ben Işık Plastiğinde arkadaşlar önümüzdeki süreçte güzel paralar kazandıracağını düşünüyorum. İlkede beş on sekiz ki benim için önemli bir yer. beş on sekizin üzerine attıktan sonra hareketi daha da hızlanmasını beklerim Işık Plastik için. Ee, elinde olan arkadaşların sabır etmeleri gerekiyor. Elinde olmayıp almayı düşünenler içinse alım bölgesinde olduğunu söyleyelim. Para kazanmak için güzel fırsatlar e, oluşturacaktır önümüzdeki süreçte Işık Plastik ve bazı baktığımız bugün hisseler diyelim arkadaşlar. Evet, Işık Plastik de böyle.